Brawl Stars oynayacağız. Açılırsa. La dur ya. Açıl açıl. Benim yüzüm gözüküyor mu la orada? Neyse. Zaten yüzümü gösteren birisiyim. Aha dur, açılmış la. Açılmamış. Açılmış. Nasıl? Nasıl açıldı la bu? Uy destansı. Bari. He, günlükmüş. La. Lan bana verilmedi ödüller. Ödüller verilmedi. Ne? Oyun senin yapacağın ya. Ne yapıyorsun oyun? Sen de dalga mı geçiyorsun? Ödül verilmedi bana. İlk başta verilmişti. Ne? Ben boşuna mı kaçtım? Şaka yapıyorsun. Ne? Oyun. Yeter. Vallahi verilmedi ya. Bir dakika. Bak verildi. Bunda niye veriliyor kardeşim? Bak bana artist yapıyor. Al işte. Çıkar tabii. Hadi bir efsanevi yaz ya. Hadi kredi. Destansı. Şunları alayım. Dur ya. Gelmedi. Bak Supercell, ver şu kumbarayı. Valla oyundan bıkarım ben. Valla silerim. Bir daha da yüklemem. Supercell sen benimle dalga mı geçiyorsun? Herkese verilen şeyi bu hesaba niye vermiyorsun? Ayıp be. Hani verecektin? Ya arkadaşlar bak şu kulübe gelmemişsiniz. Vallahi sinirim bozuldu. Gelin diyorum, gelmiyorsunuz. Vallahi video çekmeyeyim. Günde iki video atayım, gelin.
Olur mu? Beraber kasalım ne güzel işte. Oğlum o kadar. Ben hayatımda bu kadar 15'e kadar. Yayını yanlışlıkla durdurdum lan. Çok sorry. Allah. Ne alsak ki? Bak. Supercell. Şunu oyuna getirebilir misin? Karakter takası. Ben bu kostümü çok istiyorum. Gururla koştum. Recep'liyiz. Her yerde Recep'lir işte. Ne güzel. Hemen şöyle 2000. Oğlum niye benim de her şey olmuş gözüküyor ya? Nulus'ta da değilim. Nulus'ta olsam burada elmas 30 olmazdı. Doğru düzgün karakter yok ya. O da var kral. Ana. Spike Max değil mi? Şimdi buna hiper şarj almak için 200 kaç? 223 elmas lazım. 33 var. 30 ot. Allah'ım. O zaman şöyle yapalım. Buster'ı alalım. Rahat rahat bir Buster nerede iyi olur? Ne kaft girelim. Ne kaft. Ne kaft, ne kaft, ne kaft. Abone olun, like atın. Abone olmayanları görüyorum. İzlenmeye de 8000 kişi var. Onlar abone olmuyor. Görüntü.
Level verdi. Hatta bir tane videom neredeyse 2000 izlenmiş ama abone olan yok. Bu ne? Sizin için video çekelim. Siz bize bir şey yapmayın. Ayıp be. Değil mi? Ya bana saldırmadılar ki. Ben tokatladım geçtim oğlum. Aha, Direko. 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 Aha. Direko. 10.000 canı var. 10.000 canı var. 10.000 canı var. 10.000 canı var. Yeter la Direko. Direko. Direko git. Aferin. Ya abicim ben bastı promosu muyum ya? Kuzenimin de böyle bastırı vardı, hesabı silindi. Benim hesap daha gelişik. Allah. Kuru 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 kuru. Bastır fena vuruyor ya. Bir dahaki Brawl Pass Plus'ta bastıra maxlayacağım. Kenji'yi alabilirsem onu da maxlayacağım. Ya da bastır kalabilir ya. Kenji lazım bana. Kenji'yi o zamana kadar da açarım. Ben efsane ver. Dur şuradan 1000 altınmış la. Şaşırdım. Oo, 37 savaşçı upgrade verebiliyorum. 3'ü max diye herhalde. Bütün savaşçılara upgrade verebiliyorum. Buna daha da az kaldı. 100 elmas kaldı la. 1000 de alsam açabilirim la. Dur bu. Rosa'yı kasalım mı ya? Rosa 1. Bir geçmemiş. Tamam ya, Rosa'yı kaçalım biliriz de Rosa düşük seviye. Darli de yok. Darli de yok ya, ben Rosa deneyeceğim. Bana bir kere bir varmış. İhtiyar Dynamike. Şuradan koştum. Oyna.
Ya veda elmas yok mu ya bize? Yana başlayanlara bir şey süper. Bana bir şey. Bana onlara 35 karakter ver. 31 karakter var. 31 çünkü en sevdiğim şey. Sonra 70 çıkmasın. İnan. Ya da 42. APK. APK. Cordelius var karşıda. Çok güçlüler. Bundan sonra duelle gideceğiz. Duello, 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 duello. Bak. Oğlum, sizin oynayacağınız oyun çok kötü vallahi. Sakin ol. Allah'tan kupam fazla. Onu şükretmiş. Ama benim de şu an 20 bine çıkmam lazım. Amacım 20 bin. 16 binmiş la bu. 20, 20, 20, 20. 20 neredesin? 20. Aha. Rosa senin için düello gidiyor. Ne alalım? Crow gider. Vallahi haritaya bakmadan girdim. Crow iyi gider mi bilmiyorum. Tamam iyi gider. Duvar az. Ana karşıya Melody Leon Leri geldi. Şş, Melody. Edgar'a geçersem bunların hepsini tokatlarım. Şimdi Grove'dayız. Ultim var. Güzel. Şarjda olaydı iyiydi. Hayır. Tamam. Gelsin. Kapı gelsin. Kaçıyor ya. Korkak gelsene. Sağ ol. <laughs> Böyle tokatlar geçerler. Leon da şu an Leon güçlü karakter.
Sürpriz. Sürpriz. Sen bana artistlik mi yaptın? Larry ve Larry'di. O da iyi oynuyor olabilir. Ya Larry ve Larry bu harita için ne ya? Tokatladım geçtim. Lan ya Discord. Sen kapan da ben girebiliyorum. Ne veriyor burada? Star hediyesi sonra bir. Ha, güzel. Hani 5000 yapabileceğiz. 10.000 yaparsak 5000'i oraya harcarım. Ya bir binlik harcarım. Sen iyi biraz upgrade. 273 Mortis Wingaraf 2. Oğlum çok az vuruyor Rosa. Vuruşta hallederdim de Rosa çok az vuruyormuş. 73, 273'tü şu an o. Zehirleyeceğim, zehirleyeceğim, zehirleyeceğim. Gülme. Çok gülen çok ağlar kardeş. Böyle bak. Çalarlar. Aha. Ama benimki daha güçlü kardeş. Kardeş, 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 kardeş. Sen hayırdır, hayırdır lan. Ana nasıl? Hile. Vay hile yaptı. Ben vurdum. Hileci hile. Ben vurdum sayılmadı. Öyle değil mi? Hileci. Oğlum Supercell. Benimle dalga mı geçiyorsun? Artist yapıyor çok. Supercell. Rosa az vuruyor zaten. 600 600 ne? Önceden Rosa daha iyi vuruyordu herhalde. Mikrofonu kapattım. Hep buradayım. Şappalan. E, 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 e.
Ah, yeter gelsin. Oha! Kral ne yapıyor? Sonundaki sıkıntı bak. Bazı. Ha neydi? Renklere geçmeyeydim iyiydi. Baston nereydi? Hile! Ya abi! İki tane oyuncu basamaz. Supercell yeter ya. Senin iki tane nasıl oğlum vuruşta nasıl ulti nasıl hemen doluyor? Hileci. Ya karşı takım kötü gelsin artık, yeter be. Hileci herkes. Vallahi hile olduğunu eminim. Leon, Leon git ya. Leon git. Arkadaşlar Leon gitene kadar. Hayırdır Leon'cum? Leon'cum. Leon'cum kaçma. Kaçmaya çalışma. Seni öldüreceğim. Aa, can! Supercell canımı doldurdum. O bana nasıl tek vurabilir? Supercell yeter ya. Sen oyunda hile, güzel bir de sana sok ya. Allah. Çıldırmak istemiyorum. Ah, kalbim acıyor ya. Ah. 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 Supercell.
Ah, ah. Nene gel. Beni de çıldırtma. Koş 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 koş. Koş. Şimdi sola geçince göreceksin sen. Zehirliyim seni. Bir hiper şarjım dolsun. Hile. Keriz içine çekildi. El Primo'yu tekliyoruz oğlum biz. El Primo. Böyle alırlar. Uf be. Arkadaşlar bir saniye, önemli bir olay var. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi karşıya neler geliyor. Ya Allah'ını seversen haritayı yaparken ne düşündün? Ana uzaktan vuruyor, ben yakından vuruyorum. Ayıp be. Ya hile. Arkadaşlar. Ya kesin. Yeter. Ya dibime girme lan. Yeter. Oğlum. Supercell bu.
Of, Leon ya. Leon. Hile ya. Hile. Supercell bak, beni banlayacaksın, onları değil. Ya hayır, git Leon. Aksesuarım boşa harcamaya çalışıyorum. Gelsin adamsa gelsin. Bilmiyorum sanki ben. Ya! Ya Supercell! Yeter. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.